Bir öğretmen vektör konusunu işlerken aşağıdaki cümleleri kuruyor. 1. Benim ağırlığım 650 Newton'dur. 2. Sınıfa gelirken 20 cm bölü saniye hızla yürüdüm. 3. Ahmet'in boyu 165 cm'dir. İfadelerinde hangilerinde öğretmen vektörel büyüklükten bahsetmiştir? Vektörel büyüklük sayı ve biriminin yanında yönü de olan büyüklüklere denir. Birinci ifademizde kuvvetten bahsettiğimiz için kuvvet bir vektörel büyüklüktür. İkinci ifademizde 20 cm hızla yürüdüm dediği için hız bir vektörel büyüklüktür. Boyu 165 santimetredir dediğinde burada uzunluk belirttiği için skaler bir büyüklüktür. Buradan cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Fizik dersinde vektör ile ilgili Helin, Sudenaz ve Ozan aşağıdaki ifadeleri kullanıyor. Buna göre hangi öğrencinin kurduğu cümle kesinlikle doğrudur? Helin, iki vektörün eşit olması için büyüklükleri eşit olmalıdır. İki vektörün eşit olması için büyüklükleri eşit olmalı, aynı zamanda yönü de eşit olmalıdır. Sudenaz, bir vektörün iki tane bileşeni vardır. Bir vektörün sonsuz tane bileşeni vardır. Ozan, iki vektörün bileşkesinin büyüklüğü vektörlerin skaler toplamından büyük olamaz. Evet, bir bileşke iki vektörün toplamlarından daha büyük olamaz. Burada Ozan'ın kurduğu cümle doğrudur. Şekilde eşit bölümlü düzlemde P, R, S, T vektörleri verilmiştir. Buna göre ifadenin hangileri doğrudur? Birinci ifadede P ve T vektörlerinin büyüklükleri eşittir diyor. Şekilde de görüldüğü gibi iki vektörde P ve T de köşegen büyüklüğünde olduğu için bu ifademiz doğrudur. S ve R vektörleri de üzerinde ok olmadığı için büyüklük ifade eder. X de bir birimdir. Bu da doğrudur. S ve R vektörleri vektör olarak zıt yönde oldukları için bunlar eşit değildir. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Aynı düzlemde bulunan V, S, N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesi aşağıdakilerden hangisi gibidir? Vektörlerin bileşkesi dediğimiz zaman vektörlerin toplamını alacağız. Burada uca uca ekleme metodunu kullanırsak S vektörünün ucuna şöyle bir V vektörünü ekleyelim. V vektörünün ucuna da N vektörünü eklediğimiz zaman S'nin başlangıç noktasından N'nin bitiş noktasına çizdiğimiz vektör bizim bileşke vektörümüzdür. Bu da Edirne şıkkında bir birim aşağıya doğru olacaktır. Aynı düzlemde bulunan K, N ve M vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre 3 vektörün bileşkesi kaç A'dır? Burada uca uca ekleme metodunu kullanırsak N vektörün ucuna K vektörünü şekildeki gibi, K vektörün ucuna da M vektörünü şekildeki gibi eklediğimiz zaman K'nın başlangıç noktasından M'nin bitiş noktasına sol tarafa doğru bir birimlik bir bileşke vektörü elde ederiz. Kaç A'dır dediği için 1A doğru cevabımız olacaktır. Aynı düzlemde bulunan X, Y ve Z vektörleri şekil 1'deki gibidir. Buna göre 3 vektörün bileşkesi şekil 2'deki vektörlerden hangisi gibidir? Burada yine ucuca ve ekleme metodunu kullanırsak X vektörünün ucuna şekildeki gibi Y vektörünü ekliyorum. Arkasına da Z vektörünü doğrultusu, yönü ve büyüklüğü değişmeden ekliyorum Z vektörünü. X'in başlangıç noktasından Z'nin bitiş noktasına çizdiğimiz bizim bileşke vektörümüz olacaktır. Bu bileşke vektörümüz de şekil 2'de 3'te doğru gösterilmiştir. Cevabımız Ceyhan. Aynı düzlemde bulunan X, Y, Z ve T vektörü şekildeki gibidir. Buna göre işlemlerin hangileri doğrudur? T artı Y vektörünün toplamı X vektörü diyor. Şimdi ben T vektörünü şuraya çizsem. Ucuna Y eklemiş olurum. Başlangıç noktamız burası, bitiş noktamız burası. Bu çizdiğim bizim X vektörümüz olacak. Doğrudur. İkinci yargıda X vektörünün arkasına Y vektörünün iki katını ters ekleyelim. Onu da şu şekilde yaparsak X'in arkasına Y vektörümüzün tersi budur. İki katını eklediğimiz zaman şekildeki gibi elde ettiğimiz vektör X'in başlangıç noktasından eksi 2y'nin bitiş noktasını çizdiğimiz zaman bu da Z vektörünü verecektir. Bu ifademiz de doğrudur. T'nin ucuna 3. yargıda Y'nin tersini eklediğimiz zaman şu şekilde Y'nin tersini ekleyelim şuraya. Eksi Y. T'nin başlangıçtan eksi Y'nin bitiş noktası şu çizdiğimizde bizim Z vektörümüzdür. Bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne olacaktır.